Darkflag kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Dün itibariyle güzel bir güncelleme geldi ve bu güncelleme ile birlikte artık silah tuttuğunuz eldiven daha net bir grafiğe sahip oldu. Kısaca bir göz atalım dedik ve sizlere de göstermek istedim. Belki de görmüş olan arkadaşlarımız varsa onlar biliyordur zaten. Görmemiş arkadaşlar için bir üzerinden geçmek istedim. Şu anda resimde gördüğünüz üzere e, öncesi ve sonrası kısmında bir netlik görmektesiniz sağ tarafta. Gayet güzel bir grafik hal almış. İlk önce öncesine bir bakalım şöyle. Eskiden gördüğünüz üzere şu şekilde bir e, tam net olmayan bir grafik vardı ama Valve bunu düzeltmiş. Gayet güzel bir güncelleme ile bunu bizlere sundu. E, sonrasına bakalım şöyle. Sonrasında çok güzel bir grafik olmuş. Fakat şu hack konusunda da artık bir çalışma yapıyorlar diye düşünüyorum ama e, gerçekten rütbe sistemiyle de oynadılar. Umarım hack sistemine de bir çözüm bulabilirler. Bazı sorunlar da fixlendi arkadaşlar. Güncelleme ile birlikte Valve Belediyesi yavaş yavaş çalışıyor. İnşallah hack ve diğer sorunlara da çözüm bulması dileğiyle. Bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.